Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Yine karşınızda ben bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım sıkılmıyorsunuzdur videolardan. Şimdi bu videoda yine bir soru cevap yapmak istiyorum. Çünkü çok çok fazla soru geliyor ve bu soruları da inanın yazarak cevaplamak saatlerimi alıyor. Tabii ki sorularınızı cevapsız bırakmak da istemiyorum. Yardımcı olmayı da çok istiyorum ama gerçekten yazarak cevaplamak çok çok zor ve günlük onlarca cevap bir şey soru geliyor ve bunlara dediğim gibi yazarak cevaplamak da biraz zor oluyor. Şimdi gelen sorularla sorulardan sizlere cevaplar vereceğim. Kim nasıl sorular sormuş bunları hep birlikte izleyeceğiz. Hem bu sorulardan kaynaklı bilgilendirme de artmış olacak. Doğru bilinen yanlışlara ya da yanlış bilinen doğruları gidermeye de çalışacağız. Şimdi Çiçek Sevgi. Merhabalar, röfleden sonra hangi numaralarla cila yapacağım acaba? Lütfen mesaj dönüş yapın. Sevgiler saygılar. Bakın şimdi bu sorudaki röfleden sonra hangi numaralarla cila yapacağım? Şimdi bu soru çok muallak. Ben saçı görmeden cevaplam, benim cevaplamam isteniyor. Şimdi şöyle bir şey, siz nasıl bir yansıma istiyorsunuz? Ben size bir numara söylerim. Mesela atıyorum yedi üç derim, siz farklı bir yansıma istersiniz. Siz böyle daha irize, daha dore ya da daha küllü yansımalar istiyorsanız ona göre renkler kullanacaksınız. Renklerin de zaten yansımaların, ara renklerin, ana renklerin, yani koyuluk derecesi, ara rengi ve yansımayı sizlere daha önceki videolarımda anlatmaya çalıştım. Yani buradan Çiçek Sevgi e, hanımın sorusuna yani bir cevap veremem. Çünkü muallak bir soru. Yani siz hangi renk yansıma istiyorsanız onunla yapacaksınız cilayı. O yüzden sorular daha net olursa cevaplar da daha net olabilir. Mesela saçın yapısı, rengi, istediğiniz yansıma, nasıl bir yansıma, nasıl bir araton, nasıl bir koyuluk istiyorsanız bunları tek tek belirtmeniz gerekiyor ki ona göre de cevap verebileyim. Bu çok önemli. Lütfen sorular muallak olmasın. Buna çok dikkat edin. Saçın yanma riski düşünürsek açıcının içine saç kremi katsak yakmamak için olur mu? Şimdi bakın, açıcının içine katacağınız saç kremi açıcının etkisini azaltacaktır ve açmayı yavaşlatacak. Ben bir önceki videom muydu? Hangi videomda tam hatırlamıyorum ama çünkü çok bu ara çok fazla video çekiyorum. E, protein yağından bahsettim. Bakın protein yağı o da belki o da açmayı yavaşlatabilir ama onun en büyük özelliği saçın bağ dokusunu koruması. Yani saçın içine işleyerek bağ dokusunu koruyarak, pul tabakalarını koruyarak saçın yıpranmasını daha aza indirir. Yani içine katacağınız su, krem, şampuan bu işlemi asla yapmaz. Sadece açıcının volümünü düşürür, açıcının etkisini azaltır ve saçınız hani şu turuncu herkesin şikayet ettiği açılma rengi var ya, işte o sıkıntı yaratır. Bu şekilde bir açma işlemi yaparsınız ve istediğiniz rengi asla elde edemezsiniz. Sakın aç, açıcının içine. Bunu şurada yapabilirsiniz mesela silme işlemi. Mesela saçınızın bir ton, yarım ton, işte bir buçuk iki ton açılmasını istiyorsanız Bu burada mesela bunun içine krem, açıcının içine krem katabilirsiniz. Burada olabilir. Çünkü açıcıyı daha homojen hale getirmek, yani normal bir söylemle cıvık hale getirerek daha etkisini azaltmak bu silme işleminde geçerli olabilir ama normal açma işleminde bunu yapamazsınız. Yaparsanız da sağlıklı bir sonuç elde edemezsiniz. Saçım zarar görmesin diyorum. Onlukla açarsam olur mu? Şimdi bakın on volümden bahsediyor. Saçınızın eğer direkt açma işlemi yapıyorsanız, hiçbir işlem yoksa, normal boyalı ya da normal saç açıyorsanız on volümle giremezsiniz. Gene on volüm düşük bir volüm olduğu için, etkisi zayıf olduğu için, içindeki amonyak peroksit seviyesi düşük olduğu için açma işlemi yine yavaş olacaktır ve istediğiniz sonucu elde edemeyeceksiniz. Yani on volümün kullanma alanlarını aslında daha önceki videolarımda tek tek mesela on volüm hangi alanlarda kullanılır diye bir video çektim ve orada tek tek hangi alanlarda kullanılacağını anlattım ve oralarda kullanabilirsiniz. Bunları hani dediğim gibi videolarda da çok atlamadan izlerseniz sizin için daha sağlıklı olur. Bu on volüm sorusunu Begüm, Begüm Soler sormuş. Biraz özlem diye bir hanımefendi şey yazmış, çok konuşuyorsun öf yazmış. Özlem Hanım, konuşmayarak anlatmayı denedim ama başaramadım. Yani başarılı olamıyor insan. Hani konuşmadan susarak anlatmak da başarılı olamıyor. Bakın bizim işlemde ben burada on dakikalık videolar çekiyorum ki e, bu bilgi on dakikalık videolara sığacak bir bilgi değil. Bizim işlemde küçük bir sorunun o kadar çok açılım oluyor ki bunu konuşmadan nasıl anlatırız çok merak ediyorum. Yani bir işin, bir boyanın detayına girince iki üç dakikalık video çekmek de mümkün olmuyor. Yani konuşmadan anlatmayı başaramadım. Yani kimse başaramamıştır herhalde. E, Charlie Chaplin'in dışında. Güler Yılmaz, küllü tonlarda evde boyarken turunculaşma olmasın diye ne yapmalıyız? Turunculaşma önlemeye Igora'nın boyası var ama şu an kargo şirketi. Kullandığınız, bakın daha önceki videolarımda da söyledim. Direkt dip boyası yapıyorsunuz ve küllü renk, küllü renk kullanıyorsanız saçınızda dorelik oluşuyorsa bakın birkaç nedeni vardır. Bir, kullandığınız boyanın kalitesi, içeriği, markası çok önemli. İki, oksidanın volümü çok önemli. Üç, saçınızın yapısı çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz mesela sizin bahsettiğiniz Igora'nın o boyası sıfır yirmi iki mavi boya. Aslında bunu kullanmaya gerek yok. Bu sekiz on bir, yedi on bir, bunun, bundan daha önce de bahsettim. Bunlar yoğun küllü olduğu için bunları kullanırsanız sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü mavi rengi fazla kaçırırsanız sıkıntı yaşarsınız. Mesela bir soru gelmişti bana. Burada yok sanırım o soru. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz on bir sıkmış, sıfır yirmi iki sıkmış ve Igora'nın boyalarından E bir diye bir boyası var Igora'nın. Sandre diye geçer E bir boyası. Sandre de küllülük veren bir renktir. Yani o kadar çok rengi, hani aynı yansımayı veren o kadar çok rengi birbirine karıştırmış ki ve soruda şunu diyordu: saçım koyu çıktı. Çok normal. Bakın Küllü tonlar ne kadar yoğun olursa koyuluk derecesi de o kadar artacaktır. Çünkü küllü tonlar her zaman soğuk olduğu için daha koyu çıkacaktır. Mesela sekiz sıfırı sıkın, yanına sekiz nokta sıfırı sıkın, yanına sekiz nokta biri sıkın, yanına sekiz nokta on biri sıkın. Bakın bunların hepsinin koyuluk derecesi sekizi belirtir. Yani sekiz koyuluk derecesini belirtir ama emin olun hepsinin de koyuluk derecesi farklı çıkacaktır. Bu da küllü yansımadan kaynaklanan bir renktir. O yüzden küllü renkler her zaman soğuk ton olduğu için daha koyu çıkar. Ezgen Cansel, açma boyama işlemleri hakkında detayı detayına bilgi verirseniz sevinirim. Bütün kaynaklar farklı şeyler söylüyor. Hele ki yıpranmış ve dipten uca ton ton giden saçları açmaya çalışırken hangi volümler kaç oranda kullanılmalıdır? Bakın böyle farklı, böyle ona şerit, yani saçta şerit oluşur, hat, çizgi oluşur. O neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Saçın özellikle açık renklerde bu çok meydana geliyor, bu çizgi oluşması açık renklerle boyanırken. Bunun sebebi saçın çok fazla uzatılması. Mesela açık renklerde bir ay geçmemesi lazım dip boyasının, bir ayı. Siz üç ay uzatırsanız o şerit oluşur, o çizgi oluşur. <clears throat> Açma işleminde de aynı şey oluşuyorsa bu yüzden oluşuyor. Neden biliyor musunuz? O şerit oluştuğu için saçı komple açarken mutlaka o koyu yerler gene açma işleminde koyu kalıyordur ve bunda sıkıntı yaşarsınız. Şimdi burada bunları yaparken, bu işlemleri yaparken kaç volüm oksidan kullanacaksınız? Bunu neyi belirler biliyor musunuz? Benim buradan söylemem bir, bir şey ifade etmez. Bunu belirleyecek şey saçınızın yapısıdır. Saçınızda yıpranma olasılığı var mı? Saçınız kuru mu, kalın telli mi, ince telli mi, orta telli mi, kolay mı açılıyor, zor mu açılıyor? Bunları bilmeden cevap vermek kolay değil. Yani bakın bunlar muallak soru. Gerçekten muallak soru. Bu şekilde cevap vermek doğru değil. Ben size bir, bir cevap veririm, bir formül söylerim. Bu saçınızı mahvedebilir. O yüzden saçı görmeden, saçın ne halde olduğunu bilmeden, saçın yapısını bilmeden formül vermek kesinlikle yanlış. Bakın bu doğru bir şey değil. Sorular o yüzden hep söylüyorum muallak. Muallak olduğu için de cevap vermekte çok çok zorlanıyorum. Bunlara çok dikkat edin lütfen. Gülistan Bilen, dibim açıldığı için çok siyah ve turunculuklar var. Alt kısmı küllü açık sarı. Şimdi tüm boya yap, yapayım dedim ve açıcı kullanmak istemiyorum. Biri birinden fikir al, almışsınız burada sanırım Gülistan Hanım. Biri dibe sekiz bir, diğer bir dibe sekiz bir, uçları da dokuz üç diyor. sekiz bir küllüdür, dokuz üç de dore sarıdır. Yani bu zıt renkleri nasıl fikir verdiler çok merak ediyorum. Diğer kuaförde sekiz üç ve sekiz kırk üç karıştır sür demiş. Şimdi saçta dorelik varsa belki sekiz üç ile sekiz kırk üç mantıklı gelebilir ama şu sekiz bir ile sekiz dokuz üç, dokuz üçü size fikir olarak veren kim verdi çok merak ediyorum. Yani siz bir de şöyle bir şey var tabii burada. Siz nasıl bir renk elde etmek istiyorsunuz? Yani turuncuya mı, bakır tonuna mı boyayacaksınız yoksa küllü renge mi boyayacaksınız? Buna da karar vermeniz lazım. Tabii ki saç turunculaşmış, kızıllaşmışsa oradan küllüye dönmek biraz zordur ama bakıra dönmek daha kolaydır.
Eğer bakır istiyorsanız bu sekiz kırk üç rengi tabi istediğiniz açılma oranına göre, saçınızın durumuna göre fikir vermeye çalışıyorum. Saçınızın durumunu da bilmeden söylüyorum. sekiz kırk üç tonlarında mantıklı olabilir ya da yedi kırk üç tonlarında mantıklı olabilir ama şu sekiz bir ile dokuz üçü, yani dibe sekiz bir, uçlara dokuz üç, yani nasıl bir mantık, ben bunu çözemedim. Bunu, bunun aklını, bunun fikrini kim verdi size, gerçekten çok merak ediyorum. Kuaför müydü bunu veren de? Gerçekten enteresan bir fikir vermiş. Demet Akça Arda, Orhan Bey merhaba, saçlarım dokuz bir küllü sarı ile boyuyorum. Dip boya yaptığım için direkt saça müdahale yaptığımda hafif kızıllık yapıyor. Bu kızıllığı hangi renk cilayla kapatabilirim? Bakın daha önceki videolarımda da söyledim. dokuz birin içine otuz volüm oksidan kattığınız zaman hafif bir kızarma mutlaka yapacaktır. Bu saçınızın yapısına göre de şekillene değişebilir. Ama bu kızıllığı, yani boyayla yapılan çıkan o doreli kızıllığı da cilayla kurtarmanız biraz zor olabilir. Yani çünkü cila daha açık renklerin üzerine yapıldığı zaman daha güzel yansımalar verir. Ama direkt boyanan saçın üzerine cila, cila değil de bunu daha katı hazırlayarak küllü tonlarla, mesela atıyorum sekiz on bir ile telafi edebilirsiniz ama bunu cila gibi homojen, cıvık bir şekilde hazırlarda sürerseniz çok bir etki göremezsiniz. Dediğim gibi sekiz on bir yoğun küllüdür ya da dokuz on bir. Saçınızın diplerini boyarken dokuz bir değil de dokuz on bir kullanın. Gene otuz volüm kullanın. En azından kızarmayı biraz daha aza indireceksinizdir. Bu şekilde yaparsanız dokuz on biri kullanırsanız Demet Hanım, Demet Akça Arda Hanım, dokuz on bir ile kızarmayı biraz daha aza indireceksinizdir. Kızarma daha az olacaktır. O yüzden direkt boyadığınız için de dokuz bir ile otuz volüm dokuz bir ile bir miktar kızarma yapıyor. Tabi burada kullandığınız marka da çok önemli. Saçınızın yapısıyla birlikte çok çok önemli. Melike Yasa demiş ki uçlardaki kızıllıklar için önerebileceğiniz bir mor şampuan var mı? Bakın Melike Hanım, ben bu mor şampuanı ve mavi pigmentli ve mor pigmentli şampuanın nasıl işlediğini anlatmıştım daha önceki bir videomda. Mor ve mavi pigmentli şampuanlar koyu renkli saçların üzerinde, yani çok turuncuysa, çok fazla dorelik varsa çok fazla bir etki yaratmaz. Mor ve mavi pigmentli şampuanlar daha çok platin saçlar üzerinde renkte böyle farklılık yaratabilir ve doğal beyaz. Mesela bir sizin saçınız komple beyazsa, kendi saçınız komple beyazsa onun üzerinde bir renk farklılık yaratır ama saçta çok fazla dorelik ya da kızıllık varsa mavi ve mor pigmentli şampuanlar çok fazla bir etkisi olmaz. O yüzden e, zaten bu mavi bu şampuanların etkisi de en fazla on, on gün sürer yani. Özellikle platin ya doğal beyaz saçlarda. O yüzden bunu mavi ve mor pigmentli şampuanla o durun, turunculuğu, doreliği gidermeniz mümkün değil. Şunu da söyleyeyim, mavi ve mor pigmentli şampuanların saçı açtığını iddia edenler vardı. Açtığını söyleyenler vardı. Bu yanlış bir bilgi, doğru bir bilgi değil. Onlar sadece platin ve beyaz saçlar üzerinde daha böyle grilik veren Bir işlemi vardır. Onun dışında da açma gibi bir işlemi yoktur. Abicim videoda anlattığın pigmentasyon nedir? Açılmış saça yirmilik oksidanla sürersek nasıl bir renk çıkar? Biraz da bizim anlayacağımız açıklıkla anlatırsan sevinirim demiş. Şimdi şöyle Senem Sele'ye. Şimdi pigmentasyon şudur sevgili hanımlar. Saçı açıyoruz, saçı nötrlüyoruz. Yani saç sarıya döndüğü için saçta pigment diye bir şey kalmıyor. Saçtaki bütün pigmentleri siliyoruz. Açma işleminin amacı budur zaten. Saçın bütün pigmentlerini siler. Saçta pigmentasyon şudur. Saçı açtıktan sonra eğer saçınıza direkt cila uygularsanız o cilanın ömrü az olabilir ya da istediğiniz yansımayı alamayabilirsiniz. Pigmentasyon, şimdi mesela örnek veriyorum sekiz numara. sekiz numarayla sekiz numarayı sıkarsınız, içine bir miktar su koyarsınız ya da krem katarsınız oksidan karıştırmadan. Bu, bunu karıştırarak saçınıza sürersiniz. Bunu bir miktar saçta bekletirsiniz pigmentasyon için. Saçta pigment olması lazım yansımaların oluşması için. Ve bunu bir miktar bekletirsiniz. Suyla yıkamadan ya da durulamadan o boyayı, o kremle hazırlayıp sürdüğünüz boyayı saçtan sıyırırsınız, silersiniz. Sonra hangi renkle e, cila yapacaksanız, hangi renkle işte yansıma almak istiyorsanız onun üzerine o normal oksidanla onu karıştırarak onun üzerine onu sürersiniz ve istediğiniz rengi elde edebilirsiniz ve böylele, böylelikle renk daha kalıcı hale gelir. Buna pigmentasyon deniyor. Yani açma işleminden sonraki işlem pigmentlerin tamamen yok olmasına neden oluyor ve sizin şimdi saçlara sürdüğümüz bu cila işleminde yapay pigmentasyon, yani suni pigmentler olduğu için saça fazla tutunamıyor. Tutunamadığı için de fazla çabuk akıyor ya da mesela örneğin küllü renklerde yeşerme yapıyor. Bunun olmaması için mutlaka ana renk, işte sekizden örnek verdik, sekiz sıfırdan örnek verdik. sekiz sıfır sıkacaksınız. İçine bir miktar su ya da işte krem, şampuan neyse onu katacaksınız. Saça süreceksiniz. Bu o sekiz sıfırı oksidansız hazırlayacaksınız. Saça süreceksiniz. Bir, bir miktar bekleyeceksiniz. yirmi dakika bekleyeceksiniz. Sonra onu saçtan sıyıracaksınız. Ve üzerine istediğiniz cilayı ya da istediğiniz boyayı birebir oranda hazırlayarak süreceksiniz ve istediğiniz rengi bu şekilde elde edeceksiniz. Bu şekilde pigmentasyon şeklinde saç daha kolay renk alacaktır ve daha sonraki sürdüğünüz cila ya da boya saça daha iyi tutunacaktır. Daha iyi yansımalar alacaksınızdır. Pigmentasyon denen olay budur. Evet, sorular sanırım bu kadardı. Bitti. Tekrar sorularınızı gönderebilirsiniz. Cevaplamaya mümkün olduğunca cevaplamaya gayret ediyorum ve dediğim gibi yazarak cevaplamak çok uzun zamanlar alıyor ama bu şekilde video ile cevaplamaya da mümkün olduğunca daha hızlı, daha çabuk yapmaya çalışacağım. Daha fazla videolar atarak sizin sizden gelen soruları videolarla cevaplamaya çalışacağım ve devam edeceğim. İnşallah bu şekilde devam ederiz ve başarılı oluruz.
Daha fazla uygulamalı videolar gerçekten ben de çok istiyorum. Bunun için tabii ki saç lazım. Birisi şey demiş, hani bu bir fikri vereyim işte farklı saçları deneyin demiş. Bunu ben daha önceki videomda da söyledim. Bunu ben de istiyorum ama maalesef insanları, farklı saç, saç yapıları olan insanları bir araya getirip de onları video çekmeye ikna etmek kolay değil. Herkes yüzü videoda görünsün istemiyor. O yüzden videolar çekerken biraz da sıkıntı yaşıyoruz. Ama mümkün olduğunca uygulamalı videoları çekmek için gideceğim, gerekirse peruk alacağım ve peruk üzerinde renkleri, cila işlemini, hangi boyanın, hangi markanın daha iyi olduğunu görmek için mümkün olduğunca sizlere göstermek için çalışmaya devam edeceğim. Bakalım inşallah bu işte o saçlar da maalesef gerçek saçlar, o peruklar da pahalı olduğu için sentetik saç üzerinde renk çalışması yapamazsınız. Gerçek saç olması lazım. Gerçek saçlar da çok pahalı olduğu için buna şimdilik gücümüz yetmeyebilir inşallah. İleriki zamanlarda zaten burada müşterilerimden izin aldıkça uygulamalı videolar size çekeceğim. Kesinlikle gelecek uygulamalı videolar. Dip boya olsa olsun, farklı renkler olsun ya da açma işlemi ya da ombre işlemi denk geldikçe bunları çekip uygulamalı bir şekilde, detaylı bir şekilde sizlere iletmeye devam edeceğim. Ama dediğim gibi peruk alarak, peruk satın alarak markaları da farklı markaları, farklı renkleri sizler için denemeye çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saçınızın sağlığına da dikkat edin. Bakımı eksik etmeyin saçınızdan. Bakım saç için çok önemlidir. Hoşça kalın.